Herkese merhabalar dostlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte BYDÖNER halka arzı üzerine konuşmak istiyorum. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bunlar kanalın etkileşimini artırmak açısından oldukça önemli detaylar ve de bizlere katıl butonuyla da destekte bulunabilirsiniz. Bu da kanalın hızlı gelişimi açısından önemli bir katkı olacaktır kanalımıza. Şimdi gelelim Baydöner'in halka arzına. Öncelikle Baydöner'in işlem kodu B Y D N R, satış fiyatımız yirmi bir lira, talep toplama tarihlerimiz on beş ile on altı Ağustos, yani Perşembe ve Cuma, bilginiz olsun. Halka arz sonrasında piyasa değerimiz bir nokta yedi yüz altmış dört milyar T L olacak. F K'mız otuz iki, P D D D'miz üç nokta on yedi. F K biraz pahalı geldi bana şimdiden. Şimdi Baydöner'in faaliyet alanına baktığımız zaman da restoran işletmeciliği olduğunu görüyoruz. Aracı kurumumuz Halk Yatırım, yani burada konsorsiyum lideri. Fiili dolaşım oranımız yüzde yirmi bir nokta kırk üç olacakmış. Katılım endeksine göre baktığımız zaman da uygun olmadığını görüyoruz. Şimdi halka arz büyüklüğümüz üç yüz yetmiş sekiz milyon T L. Oldukça küçük, düşük bir halka arz bu. Yani burada çok fazla bir talep girmenize de gerek yok. Onu da belirtelim. Net geliri de bakın buradan şirketin iki yüz seksen bir milyon T L civarında. Kullanım alanlarına baktığımız zaman da yüzde yirmi beş ile yüzde otuz beş aralığını et işleme ve tereyağı tesisinin faaliyete geçirilmesi, yüzde otuz beş ile kırk beşlik kısmı işletme sermayesi, yüzde on beş ile yirmi aralığında borç ödemesine gideceği, yüzde on beş ile yüzde otuzluk kısmı da restoran zincirlerinde büyüme yatırımlarına gidecekmiş. Satılacak lot sayısına baktığımız zaman da on sekiz milyon lotun satılacağını görüyoruz. Bunların on sekiz on dört milyonu sermaye artırımıyla, ortak satışı da dört milyon civarında satılacakmış. Taahhütlere baktığımız zaman da şirket bir yıl süreyle sermaye artırımı yapmayacakmış. Bir yıl boyunca pay satışı gerçekleştirmeyecekmiş şirket ortakları ve de fiyat istikrarı işlemi de planlanmaktaymış. Bu oldukça önemli aslında. Üçüncü madde. Dağıtım yöntemine baktığımız zaman da eşit dağıtım olduğunu görüyoruz. Yani yüzde yüzü de yurt içi bireysel yatırımcıya ayrılmış durumda. Yani bütün aracı kurumlardan bu halka arza katılabilirsiniz. T bir, T iki paranın nerede olduğu da önemli değil. Yani bir gün e, yani Şöyle söyleyelim, on beş Ağustos'ta hisseyi sattınız sabahtan, bu halka arza katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi Baydöner'de peki ne kadarlık bir lot bize gelir? Hemen onun hesabını yapalım. Öncelikle şirketin bakın, e, halka arzının büyüklüğü üç yüz yetmiş sekiz milyon T L ve İzdemir Enerji'nin halka arz büyüklüğüne baktığımız zaman da iki nokta altı milyon civarında olduğunu görüyoruz. Hemen hesap makinemizi açalım buradan. E, burada bakın halka arz büyüklüğümüz üç yüz yetmiş sekiz milyon, e, civarındaydı. üç yüz yetmiş sekiz sıfır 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 bunları yazdığımız zaman bölü iki altı yüz kırk sekiz dört yüz yirmi iki, bu işlemi yaptığımız zaman yani bu halka arzdan size geleceği para yüz kırk iki lira civarında. Bunu da satış fiyatı olan yirmi bir liraya böldüğümüz, e, zaman hemen bölüm yirmi bir diyelim. Yani burada size düşeceği yedi lot civarında, çok çok düşük. Yani siz, e, bence maksimum burada on lot emir girin. Yani on lot yirmi bir ile çarparsanız iki yüz on lira civarında emir girseniz çok rahat bir şekilde bu halka arzdaki bütün lotları alabileceğinizi düşünüyorum. Tabii bu İzdemir Enerji'ye göre baktığımız zaman. Evet, e, bir de halka arza katılırken şunu da söyleyelim. Tamamı eşit olduğu için bu halka arzı normal hisse alır gibi alıyorsunuz. Yani normalde bireysele eşitlerde, yani belli bir kısmı yurt içi bireysele, e, ayrılmış olan halka arzlarda, e, aracı kurumun halka arz sekmesinden bu halka arzlara katılıyordunuz. Ama burada öyle bir şey değil. Arama kısmına geliyorsunuz ve bu halka arzın kodunu yazıyorsunuz. İşte B Y D N R. Ondan sonra da talebinizi giriyorsunuz. Tıpkı normal hisse alır gibi, bilginiz olsun. Şimdi gelelim bir de şirketimizin birazcık, e, sektörel bazı durumuna bakalım. Sektörel bazda da tek aslında rakibi, burada önemli rakibi Big Chef. Yani Big Chef de bildiğiniz gibi bir restoran, e, işletmeciliği yapıyor. Bununla kıyaslamak yanlış olmaz. Önce sektörel bazda bakalım tabii ki. Şimdi sektör ortalamasına baktığımız zaman gıda ve içecek sektörünün aritmetik ortalamasının yirmi beş nokta yetmiş iki olduğunu görüyoruz. Şimdi Baydöner'in F K'sı otuz iki nokta otuz dokuz. Bakın bu anlamda pahalı kaldığını söyleyebiliriz. P D D D ortalaması burada yirmi üç nokta seksen yedi. Ee, burada inanılmaz pahalı kalmış. Herhalde burada P D D D'yi artıran bir şirket var. Bakın o da T M T. P D D D'si yedi yüz yirmi altı. Yani bunu hesaba katmadığımız zaman, e, burada normal olacağını düşünüyorum açıkçası. Biraz daha bu yirmi üç biraz fazla buna baktığımız zaman, ama yani burada P D D D üç nokta on yedide çok pahalı mı diye bakıyorum. Yani üç nokta on yedinin çok abartı pahalı olduğunu söylemek yanlış olur. Bence çok pahalı değil ama çok ucuz da değil, onu da söyleyelim. Bir de firma değeri bölü FAVÖK'ü hesaplayalım hemen. Hemen hesap makinemizi tekrardan açalım.
Şimdi firma değeri için bize ne lazım? Öncelikle yıllıklandırılmış FAVÖK lazım. Bunun için de hemen buradaki FAVÖK tablomuza geliyoruz. Şimdi FAVÖK'e baktığımız zaman burada iki bin yirmi iki yılında yüz seksen bir milyon civarında gelmiş. yüz seksen bir virgül yirmi yedi artı diyelim. iki bin yirmi üçün birinci çeyreğinde ne kadarmış bakın bu rakam? otuz dokuz nokta seksen dört. Hemen otuz dokuz nokta seksen dört ile toplayalım. Ve de bir önceki senenin birinci çeyreğinden çıkaracağız. Bakın o da otuz yedi nokta doksan dört. otuz yedi virgül doksan dörtten bunu çıkaralım. Şimdi yüz seksen üç nokta on yediyi bulduk. Şimdi bir de firma değerini bulmamız gerekiyor. Hemen öncelikle piyasa değerimizi yazalım. bin yedi yüz altmış dört ee, ve de buradan tabii net borcu da buna eklememiz lazım. Net borca baktığımız zaman da iki yüz yirmi sekiz milyon civarında iki yüz yirmi sekiz nokta altmış iki yazalım. Artı iki yüz yirmi sekiz virgül altmış iki. Baktığımız zaman bakın iki milyar civarında bir firma değeri oluştu. Bunu da yüz seksen üç nokta on yediye böldüğümüz zaman bakın firma değeri bölü FAVÖK'ümüzün on nokta seksen yedi civarında çıktığını görüyoruz. Ee, burada bakın aritmetik ortalamamız elli bir nokta seksen dört. Yani firma değeri bölü FAVÖK olarak şirketimiz ucuz kalmış sektörüne göre. Yani on civarında bir firma değeri bölü FAVÖK var. Bakın burada da yine Tukaş, Coca-Cola, yani hemen hemen bunları yakaladığını görebiliriz. Peki Big Chef'e göre baktığımız zaman bakın Big Chef'in F K'sı yüz seksen yedi, F D FAVÖK'ü doksan bir, F D bölü D D'si otuz altı nokta on bir. Yani burada Big Chef'e göre değerlendirdiğimiz zaman Baydöner'in çok ucuz kaldığını, yani buna göre çok ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Bir de Big Chef'in bakın piyasa değeri dört buçuk milyar T L, Baydöner'in bir nokta yedi, yani piyasa değeri anlamında çok çok küçük bir şirketten bahsediyoruz. Şimdi biraz da finansallarına bakalım tabii ki ve ondan sonra videomuzu artık kapatalım. Hemen Baydöner'in finansallarına baktığımız zaman dönem varlıkları elli yediden doksan dokuza, iki bin yirmi ikide bu iki yüz yirmi sekize çıkmış, iki bin yirmi üçte de iki yüz elli altı milyona çıkmış durumda ilk çeyrekte. Şimdi duran varlıklara baktığımız zamansa yüz yirmi dörtten iki yüz altmış yedide, buradan dört yüz elli beşe çıkmış, buradan da beş yüz otuz beşe çıktığını görüyoruz birinci çeyrekte. Aslında fena bir artış değil, yani dönem varlık, duran varlıklardaki artış hiç fena değil. Ee, peki kısa vadeli yükümlülükler nasıl? Buraya baktığımız zaman da bakın doksan birden yüz otuz altıya, buradan iki yüz yetmiş dörde, birinci çeyrekte de üç yüz milyona çıktığını görebiliyoruz kısa vadeli yükümlülüklerin. Dönem varlıklarımız ne kadardı? iki yüz elli altı milyon. Yani burada dönem varlıklarımız ne yazık ki kısa vadeli yükümlülükleri karşılamıyor. Uzun vadeye baktığımız zaman da burada bakın altmış altıdan doksana, buradan yüz elli altıya, buradan da iki yüz on yediye çıktığını görebiliyoruz. Bu arada şunu da söyleyelim, bakın uzun vadeyle kısa vade birbirine yakın. Aslında bu biraz da, e, iyi olduğunu düşünüyorum bu anlamda. Ama tabii ki kısa vadenin de, e, dönem varlığa göre düşük olması da gerekiyordu. Onu da belirtelim. Şimdi öz kaynaklara baktığımız zaman da bakın yirmi ikiden yüz otuz sekize çok ciddi bir sıçrama var bu anlamda.
Daha sonrasında buradan iki yüz elli ikiye, buradan da iki yüz yetmiş dörde çıkmış durumda. iki bin yirmi üçün birinci çeyreğinde, e, bu şekilde gelmiş. Şimdi gelir tablosuna bakalım. Burada gelir tablosuna baktığımız zaman hasılatımız iki bin yirmide yüz elli yedi milyon, iki bin yirmi birde iki yüz yetmiş sekiz milyon, iki bin yirmi ikide ise sekiz yüz otuz milyon. Çok ciddi bir artış var bakın burada. Enflasyonla birlikte tabii ki oluyor bu. Ee, ilk çeyrekleri kıyasladığımız zaman geçen seneyle yüz elli ikiden iki yüz seksen dörde çıkmış durumda. Aslında bence bu, e, fena değil yani enflasyonla hemen hemen örtüşüyor. Yani iki kat olmasa da çok yakın olduğunu söyleyebiliriz. Peki artan maliyetlere dayanabilmiş mi şirket? Asıl önemli olan konu burası. Şimdi iki bin yirmide sekiz milyon civarında bir brüt kar. Bundan kırk sekize çıktığını görüyoruz. Bakın çok ciddi bir artış var burada. Ee, daha sonra kırk sekizden yüz altmış üçe çıkmış. Bu da yine çok ciddi bir artış aslında. Ve ilk çeyreklere baktığımız zaman da otuz iki milyondan kırk sekiz milyona çıktığını görebiliyoruz. Bakın burada ne yazık ki şirket artan maliyetlere çok fazla karşılık verememiş. Bu yüzden brüt kârda bakın iki kat civarında değil de yüzde elli civarında artmış. Bu oldukça düşük aslında. Ee, şimdi esas faaliyet karına bakalım. Şimdi esas faaliyet karı eksi sekiz milyondan yirmi beş milyona, daha sonra altmış sekiz milyona çıkmış iki bin yirmi ikide. iki bin yirmi iki ilk çeyrekle iki bin yirmi üç ilk çeyreğe baktığımız zaman da ikisinin on üç milyon civarında olduğunu görüyoruz. Bu ne yazık ki olumlu değil. Şirket enflasyona yenilmiş diye yorumluyorum ben burayı. Şimdi son olarak da net dönem karına bakmak istiyorum. Şimdi net dönem karına da baktığımız zaman burada bakın iki buçuk milyondan otuz iki milyona, daha sonra kırk iki milyona, ilk çeyreklerde bakın yedi milyondan on dokuz milyona çıkmış durumda. Bakın net karda, e, burada bir sıçrama olduğunu söyleyebiliriz. Bu yanlış değil ama yani bu sıçramanın esas kaynağı bakın ertelenmiş vergi geliri. Bakın geçen sene birinci çeyrekte iki yüz yirmi bir bin olan ertelenmiş vergi gelirinin on iki nokta yedi milyona çıktığını görüyoruz. Yani burada aslında bu net kar daki artış sönücü. Bir sonraki çeyrekte zaten bilanço açıklanacaktır illaki. Açıklandığında bunun bu şekilde net karının gelmeyeceğini göreceğiz çeyreklik bazda. Yani şirketimiz ne yazık ki enflasyona yenilmiş ilk çeyreklik bilançoda. Ee, ama onun dışında büyüme iki bin yirmi ikiye kadar fena değilmiş. Özellikle yani bakın şurada hasılat anlamında çok ciddi bir artış var. Brüt kar anlamında çok ciddi bir artış var. Ama iki bin yirmi ikide bakın brüt kardan sonraki kalemlerde ne yazık ki çok iyi durmuyor. Bunu da söyleyelim. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Ve eğer birazcık da olsun imkanınız varsa bir kahve parasına kanalımıza katıl butonuyla destek, destekte bulunabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum.